CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun sosyal medyadan yaptığı bir paylaşım gündem oldu.
Son 10 güne 2 gün kaldı. Ben son uyarımı yapayım. Fahrettin Altun, Serhat ve ekip arkadaşları Çağatay'la Evren, anlaşmaya çalıştığınız Dark Web dünyası sizi yabancı istihbaratın eline düşürür.
Kimse ne demek istediğini anlayamadı. CHP medyası üzerine haberler yaptı, hedefte İletişim Başkanlığı vardı.
Ülke dışından hizmet aldığı ajans tarafından yazılan tezvirat dolu bir tweetle kamu görevlilerinin hedef gösterilmesini, tehdit edilmesini asla kabul etmiyoruz.
Fahrettin Altun'un doğrudan Kılıçdaroğlu'nu asiste eden ajanslara vurgu yapması da düşündürücüydü. Ve sonra Özgür Özel'in açıklaması geldi. Bir takım hazırlıklar var dedi.
Bir takım hazırlıklar var. Bir takım dark web denilen, yani derin ve kirli internet üzerinde bir takım sahte ses kayıtları üretilmesi. Dünyanın bir takım dark web insanlarıyla diyeyim bir takım pazarlıklar yürüttüğü ihbarını aldık. Ses kayıtlarını, bir takım montajları, yani biz neyle ilgili olduğunu bilsek zaten bunu yapmışlar.
Neyle ilgili sahte ses kayıtları? Hayır, biz Bezdik.
Her ayrıntıyı biliyorlar. Hatta işin içinde iletişim başkanlarıyla dark web uzmanlarının olduğunu biliyorlar. Hatta ses kaydı ya da montaj olduğunu da biliyorlar. Ama içeriğine hakim değiller. Acaba Kılıçdaroğlu'na kendisine kumpas hazırlanacağını fısıldayan kuşlar neden en önemli kısmı da söylememiş? Özgür Özel'in açıklamaları deepfake teknolojisine atıf yapıyor. Peki nedir bu teknoloji? Anlatmak yerine bir örnekle gösterelim.
Arkadaşlar, <laughs> ne oluyor?
Ne olacak? Durduk yere her şey gülüyor işte.
Öyle mi? Bak sen.
Ya sanki sen hiç gülmüyorsun. Hiç de bile gülmüyorum. Kendi kendine gülene ne derler biliyor musun?
Bilmem. Neden?
Merhum sanatçı Kemal Sunal'lı reklam filmini hatırladınız mı? İşte bu deepfake yöntemiyle hazırlanmıştı. Ama teknoloji mükemmel değil. Uzman gözler deepfake yöntemini gördükleri yerde tanıyacaklardır.
I don't know how that got there. That's unbelievable. I don't know how that got there. How'd that sneak by the press?
Peki konuya başka bir açıdan bakmayı deneyelim. Birileri de sosyal medyaya düşen ve kariyeri için tehlikeli olan yasa dışı gerçek görüntü ya da ses kaydı için deepfake diyerek kamuoyunu aldatabilir mi? Çünkü bu da ihtimal dahilinde. İşte bu noktada bazılarının aklına gazeteci Mine Kırıkkanat'ın iddiaları gelebilir.
Bakın ne olduğunu söyleyemeyeceğim size. Çünkü başım derde girer. Kılıçdaroğlu ve ekibi hakkında çok kapsamlı bir dosya var. Çok can alıcı bir dosya. Çok yakıcı bir dosya.
Nerede?
Yandaş basının elinde. Yandaş basının elinde.
Bende de var ama yandaş basını çıkaracak normal olarak yani. Öyle söylendi bana, yandaş basında patlayacak.
Neyi içeriyor Mine Hanım dosya?
Yani. Söyleyemem. Söyleyemem.
Mine Kırıkkanat'a inananlar acaba Kılıçdaroğlu ve ekibi dark web ve deepfake iddialarıyla bir şeylerin önünü almaya mı çalışıyor sorusunu sorabilir. Üstelik bu soru en az Kılıçdaroğlu'nun iletişim başkanlığını bir takım dark web işleriyle suçlaması kadar oturaklı bir soru. Söze karşı söz. Hatta Özgür Özel'in bir şeylerin önünü almak için harcadığı olağanüstü çaba bu soruya can suyu veriyor.
Ben iğrenç buluyorum video kaydı, ses kaydı, şantaj dosyası.
Tamam. İşte Dark Web'e bunlar düştüğünde iğrenç kayıtlar düşmüştür diye siz de milletimiz de nitelendirsin o zaman.
Bu tür kumpas iddiaları mevzu bahis olduğunda FETÖ işin içine karışmaz mı? Karışır. Hatta eğer internet ortamında bir kayıt olacaksa bunun neyle ilgili olabileceğini bile söylediler. İşte FETÖ'cü Emre Uslu.
Aday olunca Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı seçimleri 3 konu üzerinden seküritize edeceklerini anlatmıştım. Tüm adımları attılar. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun PKK ile müzakeresinin kayıtlarını düşürecekler internete.
Hem CHP'nin hem FETÖ'nün aynı anda ve aynı konuda ön almaya çalışması konuyu çok daha şüpheli hale getiriyor.
Herkese selamlarımı söylüyorum. Aleykümselam.